E, bizim sporcularımızdan da kilo olarak, e, yapısal olarak çok ince e, sporcularımız var. Gerçekten çok yoğun antrenman yapıyorlar. Ama kastan da yemelerini istemiyoruz gerçekten ve biz onlara bir beslenme planında aslında birazcık yüzeysel kabaca da olsa öneriyoruz. Ama tabii ki bu karbonhidrat ağırlıklı oluyor. Ee, birazcık kilo almaya yönelik oluyor. Ee, yağ tutması gerekiyor vücutları. Yağ tüketmelerini öneriyoruz e, mesela. Haftada e, dört beş, beş altı antrenman yapan arkadaşlarımızdan bahsediyoruz aslında. Ama hala evet e, çok defineler, evet çok kaslılar. Yağ oranları çok düşük ama birazcık da kilo almalarını ve birazcık da hacimsel olarak, evet hacimleri
Hacimleri zayıf.
Hı hı.
çok küçük çünkü. E, sizin bir öneriniz olur mu bu konuda? E, böyle kütlesel olarak, hacimsel olarak daha küçük sporcular nasıl e, e,
Hı.
Biz çünkü onlara kesinlikle herhangi bir protein desteği, başka bir şey almayın.
gelişebilirler, büyüyebilirler?
Yemeklerinizi çeşitlendirin. Karbonhidrat, yumurta.
Güzel.
Bunu genetiğe de bağlıyorlar aslında. Hani benim genetiğim böyle, babam, babaannem, dedem böyleydi.
Hı.
O yüzden ben de hiç büyüyemeyeceğim gibi bir pesimist bir yaklaşımları da oluştu onlarda.
Yok, aslında şöyle, eğer e, tiroidle ilgili bir fazla çalışma gibi bir durum söz konusu değilse, onlara da hani bir belki e, kontrol yaptıklarında bir bakılır. E, almamaları için, kilo almamaları için bir sebep yok aslında. Sadece e, bunun kontrollü hani yapılıp, yani günlük beş yüz kalori artı beş yüz kalori şeklinde, yani diyelim ki iki bin tüketiyordur, iki bin beş yüz alacak şekilde yapılması lazım. Çünkü öbür türlü bu sefer karaciğer, iç organlar yağlanmaya başlıyor hızlı. E, takviye kullanılmaması güzel. O da çünkü e, şey yapar, e, yağlanma yapar, iç organ yağlanması. E, şöyle bir şey, karbonhidrat e, yüksek olabilir ama proteini de vermeniz lazım. Proteinden de yüksek olması lazım. Çünkü e, her şeyin fazlası zaten yağ olarak depolanıyor bu arada. Yani proteinin de fazlası yağ olarak depolanır. E, ben proteini çok doğru oranda aldıklarını zannetmiyorum. Eğer karbonhidratı yeterince doğru alıyorlarsa, yeterli alıyorlarsa, e, hani daha sık beslenip, e, ye, bilmiyorum yemek yemek mi zor gel- geliyorsa, yani orada bir sürü faktör e, olabilir. İhmal ediyor olabilirler.
Aslında çok büyük miktarlarda, çok sık, yani sık demeyeyim ama ciddi miktarlarda tüketim de yapıyorlar.
Hı hı.
O yüzden şaşırıyoruz biz de aslında.
Yaştan biraz da yani herhalde on sekiz on dokuz yaşında oldukları için, çünkü antrenmandan sonra şöyle bir tabak tepeleme, işte makarnadır, pilavdır hepsini <laughs> yiyorlar,
O
<laughs>
sebzeler, ama yine de olmuyor. Bence yaşta da biraz o oturacak.
yaş, yaş çok önemli. Yaş on sekiz on dokuz en cayır cayır metabolizmanın çalıştığı yaş grubu.
Evet.
Yani ne yeseler bir şey olmayabilir yani şu anda.
<laughs>
Ee, ama ben o kesinlikle takviye yani kullanmasınlar bana kalırsa. Ee, Bir belki kan tahlili yaptıracakları zaman tiroidlerine, testosteronlarına falan bakılabilir.
Evet.
Hormonal olarak da bakılabilir. Ee, ama ırsi de olabilir tabii ki yani ama bu ömürleri boyunca böyle olacak diye bir şey de söz konusu değil. Yani özellikle hani yirmi beşten sonra e, değişecektir.
Evet, burası önemli.
E, eğer bölgesel yağlanmaları yoksa e, yani bence gün içinde biraz daha e, az yiyor olabilirler. Tek öğün çok yemek çok e, bir fark yaratmayabilir yani.